Evet. Şimdi Abdullah oyun oynuyor.
Hadi oyna.
Hadi Abdullah. Abdullah zıplıyor. Düşecek ama düşme. Düşme. Abdullah tatlı bebektir. Çok tatlı da güler. Çirkin ol. Ya çirkin ol. Çirkin ol. Hop. Hop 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 hop. Senin adın ne? Şirin Abdullah. Şirinlik yapan Abdi. Ay. Oy tatlı. <laughs> İçime girseydin. Abdullah. Aa, nerede Abdullah? Ben Abdullah'ı görmüyorum. Neredesin Abdu? Neredesin? Dışarı mı bakacaksın? Dışarı mı bakacaksın sen? Aa, ne kadar sakin değil mi sokak Abdu? Abi de abi çağır, gol oynasınlar. Gol oynasınlar. Sen dışarı mı bakacaksın? Bak buraya. Bak buraya Abdullah. Bay bay yap. Hop. Bay bay. Bay bay.